Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün e, Nihat Hatipoğlu'na gidiyoruz arkadaşlar.
Biz bugün evet.
Alkış.
Biz okula geç kalacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın az önce sivilceme şemsiye çarptı, çok acıyor.
Biz iftara geç kalacağız arkadaşlar.
Neyse.
Ay bir yağmur yağıyor, saçım başımız her şeyimiz mahvoldu.
Paçalarım mahvoldu arkadaşlar ya.
Paçalara bakın.
Biz, biz okulda bekledik. Aşağı indik.
Aynen. Evet, evimiz uzak
Lanet,
Onların evleri uzak olduğu için.
olduğu için.
lanet olsaydı gitmeseydim eve arkadaşlar. Kirpik takmaya çalıştım, bir türlü takamadım. Neyse lanet takılmayayım da. Sonra kirpikleri bir türlü takamadım arkadaşlar. Yapışkan yapışmadı.
E, ben sürmedim mi mesela?
Çok az sürdüm o yüzden. Acelem vardı, sonra çıktım. Direkt öğlen namazını kılıp.
Neyse ben de var süresi.
Öyle arkadaşlar. Biz şimdi Nihat Hatipoğlu'na gidiyoruz.
Bende de var şöyle.
Sonra orada iftarımızı yapacağız.
Evet.
Orada belki soru sorarım. Bakalım.
Şimdi kombin.
Evet arkadaşlar, ben başlayayım. İçime böyle bir büzgülü body giydim.
Bugün ağaç.
Altıma yeşil pantolon giydim. Ayağım, ayakkabılarım, <laughs> ayakkabılarım gözükmüyor bile arkadaşlar. <laughs> Kahverengi jakar şal taktım. Kahverengi ceket giydim. Bu da kırmızı çantam.
Yani.
Elması.
Evet, Ali, ha, Ebrar Afşar. <laughs>
Ben böyle bir keten lacivert pantolon giydim. Üstüme beyaz tişört, çanta, lacivert şal. Böyle.
Evet. Aliye Albora.
Ben altıma bir e, İspanyol paça giydim. Altıma spor ayakkabı. İçimde gömlek var. Bunun üstüne kızların bana aldığı süveter var. Üstüne bir trench coat'um ve yandan çantamla Ali Albora'ya olma yolunda.
Şimdi sıra Melek'te.
Evet, şimdi ben de yeşil tişört giydim, kaban giydim.
Şimdi melek amın.
Ama ışık ters duruyor. Şöyle gel.
Ayakkabı giydim. <laughs> Jordan giydim. Bu da benim bacılarımın bana aldığı çanta. Böyle.
İşte böyle.
Hadi arkadaşlar.
Kapat lan.
Kapat hadi.
Evet arkadaşlar.
Servise binmiş bulunmaktayız ve benim başım sürekli bozuluyor. Şu sivilceye bakın, çok acıdı ya, şemsiye çok yedim arkadaşlar.
Açısını bilirim. Bizim kızlar da önde.
Ne sürdün dudağına?
Ne silmedim ki? <laughs> Kanka böyle... Ha. Kahküllerime bakın kızlar. Biz şimdi otobüsteyiz. Bu da bizim Merve hocamız, Kur'an hocamız. Bu da bizim Ayhan hocamız.
İleride ünlü olunca.
Ben de.
Ben de diyor. Kaç otobüsü? Böyle.
Hadi bay.
Yore.
Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz.
Evet arkadaşlar, otobüsteyiz. Benim başörtüm şekil...
Evet arkadaşlar, otobüsteyiz.
Benim başım şekil almıyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar demeyin çok.
Kızlar diyelim.
Ay ay. Ana.
Şimdi programa gidiyoruz.
Evet birazcık otobüsü gezelim.
Tur yap, tur sen.
Kişileri tanısın.
Aynen.
Evet bizim YouTube. Ay ay ay. Merhaba dedemize, tanıt kendini.
Polat, Polatcığım. Akşam sana kahveye geliyorum.
Tanıt kendini hem de
Tamam.
Polat'cığım çok söylüyorsun.
ismini söylüyor. Ha.
Ben gerçekten istiyorum bu
Yani
Tamam.
arada.
Ya manyak mısın?
Yeter. YouTube mu çekiyorsun?
Ay evet.
Beni niye öyle? Efendim hocam.
İşte yapabilirsin sen var.
Yeter. Tamam hocam, bekliyorum hepinizi.
Çok merak.
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar şu sivilceye bakın.
Şöyle.
Kızlar kızlar gelen mi? Yazlar öpen mi? Şükran teyze şarkısı.
Arkadaşlar buraya Günay makyaj yaptı.
Evet biz böyle kızlarla öne doğru konuşuyorduk.
Şaka mı?
Böyle burası bir anda fren yapınca yüzüm buraya çıktı.
Bir anda fren yaptı. Buraya.
Öyle arkadaşlar.
Ya burada hoca var, bize makyaj yapmayın diyor, yeter diyor ya.
Bize bakar
Yakalandık.
de hadi.
Hayır be. Kızım. Hep beraber çekelim.
Oy. Ay. Eee. <laughs> Hocam bizim YouTube videomuz. Evet.
En sevdiğim öğrencilerim.
Bizim matematiğimiz çok iyi. Ben bir almıyorum matematikten. Değil mi hocam?
Dop dolu kağıt veriyor.
Hocam bu, bu dönem yirmi alacağım.
Yok Perşembe.
Edebiyat.
Edebiyat.
Neyse hadi. Hadi elini avucunuzu açın.
Bizim matematiğimiz çok iyi.
Aç.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bir daha.
İki de be arkadaşlar değil mi?
Evet kızlar. Biz şimdi geldik.
Ben gözükmüyorum.
Kimlik kontrolünden geçeceğiz. Evet, kimlik kontrolü yapılacak arkadaşlar.
Kimlik fotoğrafım rezilliği.
Biz şimdi birazdan bizim Ayhan hocamız var, okul müdürümüz, müdür yardımcımız, onu göstereceğiz.
Şurada bir yerde.
Ananı sikeyim.
Görüşürüz kızlar.
Evet arkadaşlar.
Biz geldik arkadaşlar. Geç kalmadık arkadaşlar.
Biz geldik şimdi. Ee,
Şeyi göster, program yerini göster.
bugün Ayhan Hoca bizi salmadı.
Ben de oruçlu değil miyiz diye.
Biraz su içeceğiz sandım ya.
Tamam kızlar. Biz şimdi geldik. Bizim yayınımız başlayacaktı bize.
Hocam ben de tam demiştim ki çok susadık.
Hadi bay.
Ay, ne güzel oldu.
Hadi. Biz ünlüyüz. Biz YouTube'umuza video atıyoruz yalnız.
Yok hocam sağ olun.
Vallahi değil mi?
Ah.
Ee, bu Meleğin kanalı demektir. Beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun.
Evet kızlar. Görüşürüz. Kapat. Elini vur. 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 Tut. Kalk. Biz Nihat amcayla fotoğraf çektik. Şimdi yemek yemeye koşuyoruz. Suyumuzu açtık. Alo.
Koş koş koş.
Yağmur yağıyor. Saçım bozuluyor. Lan otopark bura.
Otopark.
Bura mı? Bekle. Burada da var. Ay ne güzel çıkıyorum kız.
Çek beni de çek.
Arkadaşlar donuyoruz. Ah, çok soğuk.
Hadi neyse biz koşuyoruz, hadi bay. Biz şimdi yemeğimizi yedik. Menümüzde
Yandım ben ya. Yandım.
menümüzde pilav vardı, nohut vardı, yoğurt vardı.
Çorba vardı. Kurma. Bir de sütlaç var. Bir sütlaç ve çek.
Evet.
İyi.
Ebrar çay alırken yandı kızlar.
Hmm. Adam çarptı geldi bana.
Çay aldık. Ben de çaya gittim. Mükemmel beğenip de fizik dersi görmediğim için gittim su bardağına çay doldurdum, eridi.
Ayhan Hoca'nın ailesi nerede? Biraz daha bekle. Servisler kalkıyormuş.
Öyle işte kızlar.
Kızlar servisler kalkıyormuş.
Hadi konuşuyor musunuz?
Servise kalkıyormuş, burada kalacağız.
Ne? Servis kalkmış. Bay.
Bunlar da burada.
Evet kızlar, biz eve geldik ama videoyu kapatmayı unutmuşuz. Öyle Nihat Hatipoğlu'na gittik. Öyle. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. <laughs>